Merhaba yine arkadaşlar. Ee, Profilo marka çamaşır makinesi E on yedi alarmı veriyordu. Ee, nereden olabileceğini düşündük, taşındık. Ee, E on yedi alarmın ne demek olduğunu araştırdık. Ee, E on yedi alarmı makine e, çamaşırları yıkamak için yeteri kadar su alamadığını anladık. Ve bu sebepten dolayı makinenin e, su alma hortumunu şurada gördüğünüz gibi söktük. Şuradan e, söktüğümüzde şu hortum, e, şu hortumu söktük ve şunun şurasında çeşmeden su alan kısmında şöyle küçük bir tane filtre vardı. Bu filtrenin şu görmüş olduğunuz küçük gözeneklerin hepsi siyah dolmuş ve biz bunları tek tek iğneyle temizledim. Suyla çıkmadı. O yüzden iğneyle temizlemek zorunda kaldım. Şimdi takacağız. Ve sonra çamaşırı yıkayacağımız zaman hortumun içinde temizlemek gerekiyor tabi. İçi gerçi temiz de filtreler de olmuş. Ee, filtremizi takalım. Ondan sonra bir deneyelim. Çamaşırımızı yıkadıktan sonra bakalım tekrardan aynı hatayı verecek mi? Su alacak mı? Ee, makinemiz şu. Biraz puslu gösteriyor ama. Hı. Profil, Profilo Süper yedi C M yüz üç K sıfır T R A plus plus plus. İçinde de gerçi çamaşırlar var da onlar yıkanmış. Sonradan tekrar hortumumuzu buraya bağlayacağız. Ve ondan sonra şuradan montajımızı yapıp makinamızı yerine oturtacağız.